Bütün. Ben örneğin buna kuvvet uyguladığımda bu kırıldı diyelim bu. Bakın kırıldığı zaman iki parçaya ayrıldı. İşte bizim fay dediğimiz şey şu düzlemdir.
Kahramanmaraş ve Hatay merkezli depremlerin 11 ilde büyük yıkıma yol açmasının ardından Türkiye coğrafyasındaki diri faylar ve deprem riski tekrar gündeme geldi. İçerisinden diri fay hattı geçen şehirlerde yaşayanlar, binalarının dayanıklılığı ve deprem ihtimaliyle ilgili araştırmalara başladı. Diri fay hattı bulunan şehirlerden biri olan Eskişehir'de de depremsellik durumu merak konusu oldu.
Haritalanmış kısmına baktığımızda İnönü'nün batısında Erikli diye bir köy var. O Erikli'nin olduğu yerden işte İnönü civarından doğuya doğru Eskişehir yerleşiminin de içinden geçerek biraz daha doğuya gidip oralarda son buluyor. Dolayısıyla toplam uzunluğu yaklaşık 35-40 kilometre civarında.
İçerisinden diri fay geçen Eskişehir'in depremsellik durumu hakkında Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Genel Jeoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Erhan Altunel açıklamalarda bulundu.
Biz Eskişehir fayını biraz yakından incelediğimizde görüyoruz ki aslında böyle birbirini takip eden birkaç fay parçasından oluşuyor bu. Örneğin 1956 yılında bu Çukurhisar tarafındaki fay parçası kırıldı. Dolayısıyla eğer bunlar böyle Çukurhisar depreminde olduğu gibi 1956 depreminde teker teker kırılırlarsa orta büyüklük dediğimiz bizim yani 7'nin altında büyüklükte bir deprem üretme potansiyeli var. Ama eğer hepsi birlikte kırılırsa, bunların aynı anda kırılırsa o zaman oluşacak depremin büyüklüğü bir miktar 7'nin üzerine çıkabilir.
Profesör Doktor Altunel son günlerde içerisinde hastanenin de bulunduğu Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Meşelik Kampüsü'nün fay hattı üzerinde olduğu iddialarına ilişkin de konuştu.
İnönü'nün batısında Erikli diye bir köy var. O Erikli'nin olduğu yerden işte İnönü civarından doğuya doğru Eskişehir yerleşiminin de içinden geçerek biraz daha doğuya gidip oralarda son buluyor. Dolayısıyla toplam uzunluğu yaklaşık 35-40 kilometre civarında. Şimdi bu 35-40 kilometre eğer tek bir düzlem yani tek bir çizgi gibi olsaydı bunun üreteceği depremin büyüklüğü farklı olacaktı. Ama eğer bu tek çizgi değil de eğer birbirini takip eden faylar şeklindeyse doğal olarak kırılmasına bağlı olarak büyüklükler farklı olacaktır. Biz Eskişehir fayını biraz yakından incelediğimizde görüyoruz ki aslında böyle birbirini takip eden birkaç fay parçasından oluşuyor bu. Örneğin 1956 yılında bu Çukurhisar tarafındaki fay parçası kırıldı. Dolayısıyla eğer bunlar böyle Çukurhisar depreminde olduğu gibi 1956 depreminde teker teker kırılırlarsa orta büyüklük dediğimiz bizim yani 7'nin altında büyüklükte bir deprem üretme potansiyeli var. Ama eğer hepsi birlikte kırılırsa, bunların aynı anda kırılırsa o zaman oluşacak depremin büyüklüğü bir miktar 7'nin üzerine çıkabilir. Ülkemizde Genellikle bu yerleşim yeri seçiminde eğer herhangi bir fayın üzerinde son 10 bin yıl içerisinde bir tane bile böyle hasar verici büyük bir deprem meydana gelirse biz o fayları aktif fay ya da diri fay sınıfına koyuyoruz. Şimdi örneğin Eskişehir fayın üzerinde hiç çalışma yapılmamış dahi olsa 1956 depreminin varlığı, yani bu fayın üzerinde meydana gelmiş olması bu fayın aktif fay olduğunu gösteriyor bize. Kaldı ki biz örneğin bu UDAP kapsamında bu Eskişehir'de yaptığımız bir proje vardı. O proje kapsamında örneğin fayın farklı yerlerinde açtığımız hendeklerde, yani bu faylara yönelik fayların yerin altındaki özelliklerini ortaya koymaya yönelik yaptığımız çalışmalarda bu fayın geçmiş dönemlerde yüzeyde kırık oluşturacak büyüklükte depremler ürettiğini biliyoruz biz. Yani orada bunun kanıtları var. Dolayısıyla hani böyle seyrek aralıklarla da olsa Eskişehir fayı yüzeyde kırık oluşturabilecek potansiyele ya da kapasiteye sahip bir fay. Bu Eskişehir fayı Osmangazi Üniversitesi'nin içerisinden geçiyormuş gibi bir düşünce de var toplumda ya da Eskişehir halkında en azından. Şimdi az önce söylediğim gibi fay, aktif bir fay yüzeyi şekillendirir. Eğer hasar yapıcı bir deprem oluşturursa. Eskişehir fayı bizim normal fay dediğimiz bir faydır. Bu normal faylarda da bir taraf aşağıya doğru düşer, bir taraf yukarıya doğru yükselir. Dolayısıyla fay bulunduğu yerde morfolojide bir farklılık oluşturur. Bizler işte bu farklılıktan yararlanarak fayın nerelerden geçtiğini anlıyoruz. Biz Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nin kampüsünde, bu Meşelik kampüsünde böyle bir iddia ortaya atıldığında çok ayrıntılı araştırmalar yaptık. Hendek çalışmaları, yani kazı çalışmaları yaptık ve gördük ki aslında iddia edildiği gibi buradan öyle aktif bir fay geçmiyor.